Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Bubbu. Bubbu neredesin? Dur şu kartlarımıza bakalım da Bubu'yu bulalım sonra. Lütfen yeni balıklar gelebilir mi artık? Gelmezse parayla alacağım ben bu gidişle herhalde. Bunun daha ilkiymiş bu balık için. Bunda da bir tane geldi. Bu geri kalan parçaları ben parayla alamıyor muyum ya? Alabiliyorum. Aldım ben bu balığı galiba. Bir deneyelim bakalım bir akvaryumda. Hemen deneyeceğim ben. Yo, almadım mı? Bu ne? Bu geldi. Bakalım. Bu buranın. Heh. Şimdi mi alabildim acaba? Bir daha gösteriyor. Bu sefer bu. Buradan da bu balık gelecek. Heh, şimdi arkadaşlar almışım, tamam. Nerede o balon balığı? Bir dakika, çok istiyorum ben o balığı. İşte bu. Ay, ondan da bir tane varmıştı tüh. O balıktan tekrar bulup koyalım bir tane daha. Şu balıktı işte. Şunun yerine koyalım onu da. Tamam. Şu balıktan da almayı istiyorum ben ya. Ben o balığı istiyorum arkadaşlar. Param yeterse alacağım. Alacağım işte. <laughs> Çok tatlı. Ya hemen bakalım akvaryuma. Bakın. Ne kadar güzel oldu. Sonra buradaki minnoşlara bakalım. Ne yapıyorlar buradaki küçükler? Ay, hasta olmuş bir tanesi. Ateşe bak. Ateşi çıkmış bunun. Dur tam sana buz torbası koyacağım biraz. Geyik, tavus kuşu ve bir kedimiz var arkadaşlar.
No, no.
İstemiyor mu canın? Sen de balık ye, kediler balığı severler. Aa, hasta oldu o da galiba, diğerinin hastalığı bulaşıcıydı arkadaşlar. Tavus kuşu hiçbir şey yemiyor. Heh, bunun kreme ihtiyacı vardı. Benekleri vardı üstünde. Gitti. Arkadaşlar tavus kuşunu büyütelim mi? Hadi büyü git.
Büyüdü. Güle güle. Gerçekten gitti. Şunu alabiliyor muyum? Bu kilitliymiş. Şunu hiç almadık herhalde. Bunu alalım o zaman. Bu orangutanmış. Birazdan göreceğiz bunu. Tamam, ben şimdi bizimkilere bakacağım. Neredeler? Hatta onları hemen deney odasına götürelim mi arkadaşlar? Lütfen pisletmeyin etrafı ya. Tamam. Deney odasına götüreyim onları. Çağırayım hepsini buraya arkadaşlar. Hayır hayır, deney odasındayız. Gel. <laughs> Hepsine tek tek iksir içireceğim. Ne denk gelirse. Panda istemedi onu. Ne iksiriydi ki o? Ay, pırt iksiriymiş. Haklıymış panda istememekte. Al. Biri pırt yapıyor, biri hapşırıyor. Şu pırt iksiri bitti, bir tane yapalım ondan, bir dakika. Hangisi o? Şu. Koyamadım bir türlü yahu. Ezdim ezdim ezdim. Damla damla döktüm onu da. Bunu da iyice toz haline getirdim, baksanıza. Sadece bir hava. Yeşile dönüşüyor. Çok kötü kokuyordur eminim. Eminim leş gibi kokuyordur. Aa, timsah donmuş zavallıcık. <laughs> Penguen de herkese öpücük atıyor arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar, ne yapacağım ben buraya? Kaç kilo? Eşit mi? Değiller. Bir kilo da küçük koyayım. Şimdi eşit oldular. Bu ağırmış. Bakayım hangisi hafif. Eşitmiş. İşte şimdi bu taraf daha ağır oldu. Dur, kabuğu buraya alsak. İşte şimdi eşit oldu. Eşitledim onları. Sen böyle sürekli pırt yapıp duracak mısın Dudu? Malzeme toplayalım, iksir yaparız birazdan.
Doldu mu? Mor olan doldu. Yok. O da yeni doldu. Turuncu kaldı bir tek. Tamam. Dolu artık. Dolmuyor. Şimdi dolmuştur mu? Dolmamıştır. Ne çok turuncu lazımmış meğerse. Hepsi doldu arkadaşlar. Şimdi o zaman biz hemen bir tane daha iksir yapalım. Hangisi yok? Bak şu yok işte. Hapşırık iksiri yok. Nerede o iksir? Aa, iksiri bulamıyorum. Şu işte. Aa, bak bunda altın var. Gül var. Bir de böyle bir tane ametiste benziyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir maden var. Altın toz haline getirdik. Gülün de suyunu sıktık. Kıpkırmızı çıktı. Gülle daha önce iksir yaptığımızı hatırlamıyorum arkadaşlar. Siz hatırlıyor musunuz? Şimdi bu deneylerden sonra çocukları parka götüreceğim. Uzun zamandır çıkmamışlardı parka. İyi olur onlara park. Çok eğlenirler. Ama önce müzik odasına. Nerede müzik odamız? Harika bir müzik yapın bize lütfen. Kim söylesin şarkıyı arkadaşlar? Tavşancık söylesin.
Ooh la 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 la, pa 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 pa, pe pe pi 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 pi, pa pa, ha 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 ha.
<laughs>
La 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 la.
Bubu da dans etsin bizim için.
Ooh ooh ya ya, ooh la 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 la, pa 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 pa, pe pe pi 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 pi, pa pa, ha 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 ha.
Penguen sana da keman. Timsah da. Aa, ne kadar güzel. Bir borazan galiba o.
La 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 la.
Sen de burada çal.
Ooh ooh ya ya, ooh la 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 la.
Baykuş da bu da dans etsinler bizim için. Hadi.
Pa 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 pa, pe pe pi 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 pi, pa pa, ha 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 ha.
Kafası şişti bu bunun. Sen de onları yönet olmaz mı?
La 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 la.
Gülüyor bir de. Bak notalar yazıyor onda.
Ooh ooh ya ya, ooh la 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 la. Pa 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 pa, pe pe pi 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 pi, pa pa, ha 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 ha.
Sana da bunu vereyim.
La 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 la.
Şıkır şıkır. Biraz da Bubu söylesin. Bunlar Bubu için arkadaşlar. Tavşan da dans etmeye başladı hemen. Sahneye biraz parfüm sıkalım. Güzel koksun sahne.
Tüyleri dökülüyor. Timsahın pulları, kirpinin dikenleri olması gerek. Bubunun da tüyleri var. Bak bunun kuş tüyleri, tavşanın normal tüyleri kıl kıl. Domuzun tüyü olur mu arkadaşlar? Ben onu bilmiyorum. Pandanın da döküldü. Ay bir tek şey Dudu'yu şey yapamadık, tarayamadık, olsun. Tamam yeter. Bunu da kapatacağım. Sahne çok sisli oldu resmen. Yeter. Bitti şarkımız. Gösterimiz bitti. Dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğeni atın. Parka gidiyoruz. Bubu'yla Dudu'yu dans ettireceğim. Biraz zıplasınlar. Burada spor yapsınlar. <laughs> Timsahla baykuş tahterevalli. Ama bence timsah daha ağır olmalı. <laughs> Köstebek. Arkadaşlar köstebeklerin gözleri olmaz ama. Yani böyle açık olmaz en azından. Tavşana çilek yedirdim. Bir tane daha çıkmaz mı? Çıkmadı. Sen hala mı deney istiyorsun? O hala deney istiyor. Sürekli deney yapamayız ki ama. Heh, aferin, dizini de öyle sektir. Bak bunu da elinle sektireceksin bu topu da. Dur. Bunu. Heh, aynen öyle. Bak bunu hatta buradan böyle atacaksın. Ya yey. Bana bir sayı. Meyvelerimiz olmuş. Şu ağacı da biraz şey yapalım, gübreleyelim, olur mu? Çıkar mı öyle? Çıkmıyor. Ağaçtan meyve çıkmamış arkadaşlar. Bak şunlarla oynamak istiyormuş. Tamam ben seni bunlarla oynatacağım, dur. Üçgen koniyle mi? Şundan oynamak istiyordu. Bak bunu yapabilmek için arkadaşlar bu şekli. Önce kağıdımızı böyle kesmeliyiz. Siz de evinizde yapabilirsiniz istiyorsanız. Şimdi sırada bu taraf var. Şurayı da keseceğiz. Tamam. Birleştiriyoruz. İşte böyle güzel bir şekil çıkıyor ortaya.
Bu oyunu seviyormuş demek ki. Ben bilmiyordum sevdiğini. Etrafınızda bunlara benzeyen nesneler var mı? Bak mesela bu doğum günlerinde takılan şapkaya benziyor. Bu da davula benziyor. <laughs> Bence yeterli. Bence öğrendiniz. Bir tane toplama çıkarma yapalım mı? He, toplama yapalım. yedi, dokuz tane yapar arkadaşlar. on altı. üç, dokuz daha ne yapar peki? on iki. Peki on ikinin üzerine beş koyarsak tam tamına on yedi yapar. Bir unicorn kazandık. Gel domuz, sen şunu da oyna madem öyle. Bakın ben şimdi buraya ne yazacağım? Hilal yazdım. Kids. HilalKids kanalımız, kanalımızın adı. Umarım beğenirsiniz ve videoma da bir beğeni atarsınız. Buradaki salyangozu besleyelim. Sevindi. Hadi arkadaşlarının yanına bahçeye çıkalım tekrardan. Bak herkes orada. Gel. Al sana ananas. <laughs> Zıpır zıpır zıplıyorlar. Aa, yeni meyveler gelmiş. Şu meyveler ne kadar lezzetli görünüyor. Al tavşan al. Sen niye saklandın orada ki? Bak çilekler de olmuş. Mavi çilek olmamış. Domatesler olmuş. Tavşan da yesin domateslerden, tam zamanı. Bu bunun çişi mi vardı sanki? Yeter sizin bu kadar spor yaptığınız, tamam. Bunlar son kez zıplayın bunları. Palamutlar bile olmuş. Al sana palamut. Yaban mersinleri de olmuş. Senin dişlerin kuvvetlidir, sen palamut yersin. Aa, bunları değiştirebiliyor muyuz? <gasps> Çok güzel renkler varmış. Şu olsun mu? Bunu değiştirebiliyor muyuz? Bakın bu meyveyi seçebiliyoruz. Aa, bu olsun bu. Tamam. Ne istiyorsun sen yine? Yine mi de ne istiyorsun? Gel senin üstünü giydirelim o zaman.
Sen bilim adamı oldun değil mi şimdi? Bize şu anlatır mısın periyodik cetveli? Al sana o zaman bir tane bale iksiri. Bilim adamı olarak bize bir dans et hadi bakalım. Danslarını görelim. <laughs> Seni işte şimdi çılgın bir bilim adamı yaptım. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videoma da bir beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.